Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizler birlikte Super Doomspire oynayacağız ve yanımda Miraç var.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir oyuna karşınızdayız. Adı Super Doomspire. Oyun başlamış sanırsam.
Aynen arkadaşlar, oyun başlamış.
Ama tabii arkadaşlar yeşil takımda biri var.
Hangi renksin?
Bunun adı kedi oyunu. Kedileri koruyacağız.
Hı.
Arkadaşlar ben direkt düştüm arkadaşlar. Ah be. Doruk sen yeşil takımdansın, yandın.
Aynen.
Diyecektim, kazandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık.
Arkadaşlar oyun henüz yüklenmemiş.
Bir, bir, bir. Arkadaşlar ben kazandım, Doruk kaybetti. Yine e, bir talihsizlik yaşandı arkadaşlar.
Bakalım göreceğiz.
Neredesin Doruk? Doruk.
Buradayım.
Doruk, Doruk. Doruk gel.
Hı.
Doruk hadi gel. Abi, abi sana top.
Babana koş.
Ah bomba attın ya. Kalabalık olmuyor mu?
Yok. Neyse hadi harita seçiyoruz.
Abi videomuzda abi klasik e, yani biz klasik seçti. Klasik oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi klasik oynayacağız.
Aynen.
Arkadaşlar bu video süper olacak, ben size söyleyeyim.
Aynen.
Doruk mavi.
Hoppa. Hangi renksin?
Maalesef mavi.
Hmm. Göreceğiz. Şimdi kim kazanıyor, kim kaybediyor.
Maalesef mavi, aynı takımda olamadık arkadaşlar. Bakın ilk önce hemen e, takımımız e, duyduğumuz arkadaşımızın takımını işgal etmek yok, tamam mı?
Hmm. Yalnız ben burada kaldım. Benim yolu çökertmişler. Ama geleceğim. Tövbe tövbe, arkaya uçtum. Benim takım bitmiş.
Arkadaşlar bu
Koşuyoruz arkadaşlar. Yes. Hı. Bir şey söyleyeceğim. Yerlerde taş yok.
Arkadaşlar oyun yavaş yavaş yükleniyor. Kusuruma bakmayın. Yani arkadaşlar oyun bir yükleniyor bir yüklenmiyor. Heh, tamamdır. Şimdi prolog aktifi açık. Prolog aktifini ben açtım Miraç. Şöyle arkadaşlar. Sıkalım. Yeşil kale bitmedi ama. Bunu bütün herkes bilsin. Şimdi herkes beni iyi duysun. Kardeşim ölüyor. Feda olsun.
Maviler çokça onun yüzünden. Ben onu gidip...
Miraç nasıl gidiyor el? Hı?
Ne yapıyorsun mavi takıma ya?
Oğlum ben bir şey yapmıyorum. Ben öleceğim.
E, gördüm seni az önce.
Oğlum ben öleceğim zaten.
Bombalarken gördüm bize.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçalım ölmeden. Tövbe. Ya bak kızım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Hmm, öldük. Arkadaşlar öldük.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmam, ben öldüm. Arkadaşlar nereden izleniyordu? Siz biliyor musunuz?
Eyvah.
Hı, doğru.
Tek sarılar kaldı sanırsam.
Siz de bittiniz. Bakın arkadaşlar bizim kalemiz. Oo, çok büyük savaş. Hı. Miraç siz ölmüşsünüz. Arkadaşlar Miraç nerede? Miraç neredesin? Vah vah Miraç gitti kale.
Ah sıfır. Öleyim bari.
Ne bu?
Abi dokuz yüz doksan dokuz liram var.
Arkadaşlar sarı takıma bakın. Öyle bir oynuyor ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok zor bir aşamadan geçtik. dokuz yüz doksan dokuz lira çok zor bir aşamadır.
Arkadaşlar ve ölecek. Bak.
Arkadaşlar saçmalayamıyorum.
Ve öldü.
Aslında oyun çok güzel ya.
Ve arkadaşlar kimler kazandığını gördünüz.
Para geldi. Para geldi. Para geliyor. Para, zengin oldum dermiş.
Para da para, para da mara, çıra mara, para da mara.
Geliyor. Aa, oyuna Robux'lu şeyler gelmiş. Ben de bir şey sandım. Neyse. Aha. Para.
Aha para.
Para. Arkadaşlar bakın. Burada sandıklar da var. Bence onları alın. Söyleyeyim çünkü çakallık.
Aynen.
Ar- arkadaşlar aşağıda da var sandık. Onları da alın. Çakallık. Çakallık. Doruk.
Klasik stage.
Kedi oyunu olmasın ya. Klasik olmasın ya. Of. Klasik hep aynı.
Neyse. Hmm.
Aga be. Bari klasik ol. Love da çok zor ya love.
Klasiği seçtiler. Hangi renk?
Klasik seçmişler. Klasik iyi.
Hangi renk?
Tamam yeşil ya. Şimdi bakalım. Aha. Bomba. Bomba gelemeyecek. Kim attı beni oradan aşağı? Doruk Y T.
<laughs>
Vallahi yapacağını düşünmüyordum ama gitti beni bombaladı orada. İyi. Merhaba. Kardeşim nereye gidiyorsun? Ya of ya, yapma bir kere bizi bombalama kardeşim. Ama bak Doruk ya.
Oğlum ben bombalamadım ki, daha yeni yeni doğdum.
Ya öldürdün hep beni.
Oğlum ben daha yeni doğdum. Şimdi.
Ya arkadaşım. Ay abi yine öldürdü bak.
Hoppa. Oğlum sen şimdi beni öldürdün.
Yeter.
Hoppa. Neyse tamam tamam. Bir şey olmaz. Artı videodayız biraz. Fena dayak yedik adamda. Abo. Bak sen de bize atıyorsun. Şöyle arkadaşlar. Allah.
Arkadaşlar fena olduk. Ama Miraçların arkadaşlar kalesi daha da fena derken oyun bug'ı. Miraç sizin kötü mü el gidiyor.
Yok ayıp ya. Yeşil takımı bombaladın sen. Arkadaşının takımını bombalayan ilk insan.
Ama bak ben şu anda kırmızıya çalışıyorum.
Abi ama gittim beni bombaladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bombaladı.
Ben sana çok güzel bombaladım. <clears throat> Ay. Miraç ben şu anda senin takımı bombalamıyorum.
Çetin sen bombala beni, bombala. Gel. Oo. Yeter ya.
Çok fena dayak yedim.
Yok artık kardeş. Ya içten nasıl temelliyor bu?
Ama. Uf. Fena sizin takım çöktü. Oğlum bizim adam yapmış. O sarı da gitti.
Bu kim ya?
Oğlum bizim takımdan biri. Of, sarıyı çökertti.
Ya yeter ya. Arkadaşlar ya. Sormayın, öldürüyorlar bizi.
Arkadaşlar Miraç öldü. Geçmiş olsun Miraç.
Abi bir boğazlasaydınız keşke.
Oha bizim bizim yerde sarı. Gelme. Sen sen. Of. Yes, aldık arkadaşlar sarı.
Doruk Y T aldı. Doruk ya bizi temelden çökertmeyin. E, Doruk vuruyor oradan, biz çaktırmıyoruz sanma.
Oğlum ben şu anda yeminle kırmızıyı vuruyorum.
Ha, Yunus F. Kara. Kara. Kara başlı adam. Nerede bu? İnek Şaban. Çocuğa inek diyorsa. Abi nasıl gitmedi?
Gitti. K O. Aldım. Aldım aldım.
Huh. Arkadaşlar var ya çok fena çökeltiyoruz. Ben hadi kırmızı takıma gidiyorum. Ve geldim.
Merin. Ha, yedim ben seni Merin.
Of.
Benden günah gitti diyecekken.
Çok fena tavanlarını aldım.
Aha gitti. Benden günah da gitti.
Arkadaşlar çok iyi.
Merin of. Marina balığı sanki ya.
Şöyle arkadaşlar çıkalım ve kırmızı haşat edelim.
Kardeşim. Üç yerimiz kalmış zaten. Neyi bizim bombalayacağınız ya.
O ben şu anda kırmızıyı haşat ediyorum.
Atak yapın kırmızıya.
Bak kırmızıya.
Aman maviye yapmayın.
Oh. Fena çok iyi.
Oy yeşillerden bir tanesi gitmiş oraya. Aa gitti.
Ben yaptım.
Ne oldu bana oradan hava yaparken?
Ben yaptım ben kırmızıyı.
İyi yaptın.
Öldü.
Blue gitti.
Hayır. Biz yaşıyoruz.
Yukarıdası bir tane. Kazandık.
Ama ben de kazandım.
Biz kazandık. Biz kazandık.
Ama, ama ben de kazandım.
Aşağı bomba atıyorum.
Arkadaşlar.
Hadi sen de kazandın falan.
Neyse gel Miraç videonun sonuna gelelim.
Hadi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bir iki üç bomba gücü.
Neyse arkadaşlar bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim.
Arkadaşlar şu hareketi yapmadan kapatmayalım. Arkadaşlar bakın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Oy.